Euler Totient fonksiyonu ek özellikler. Bu videomuzda daha önce konu anlatımını gerçekleştirdiğimiz Euler Totient fonksiyonu ile ilgili iki ek özelliği konuşacağız. Orada konuştuğumuz Euler Totient fonksiyonu ile ilgili konu anlatımını tekrar etmeden direkt özellikleri konuşarak başlayacağım. Birinci özelliğimiz Euler Totient fonksiyonumuz phi ile gösteriliyordu. Phi m çarpı n. İçeride iki tane aralarında asal, eğer ki sayı çarpım durumundaysa m ile n aralarında asal ise da asal ise bu phi m çarpı phi n şeklinde ayrılabiliyor. Euler Totient fonksiyonu içeride bulunan sayı ile birden bu sayıya kadar olan doğal sayılardan kaçının aralarında asal olduğunu söyler bize. M ile n aralarında asalsa bunu bu şekilde ayırabiliriz. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Mesela phi yüz ele alalım. Bunu iki tane aralarında asal çarpana ayırabilirsek, mesela dört ile yirmi beşin çarpımıdır o. dört çarpı yirmi beş. dört ile yirmi beş aralarında asal olduğu için bunun ikisini çarpım durumunda ayırabiliriz. Phi dört çarpı phi yirmi beş. Devamında dört ile yirmi beş de üslü sayı. Phi iki üzeri iki. Phi beş üzeri iki. Euler Totient fonksiyonu konu anlatımında söylediğimiz şu özelliği hatırlayacak olursak P üzeri K düşünelim. Burada P asal sayı. P üzeri K'nın sonucu P üzeri K eksi P üzeri K eksi bir idi. Burada da ikisi için de bunları uygulayalım. Burası iki üzeri iki eksi iki üzeri bir olur. Üstünü biraz azaltıyoruz. Çarpı burası için beş üzeri iki eksi beş üzeri bir olur. Buradan dört eksi ikiden iki. Burası yirmi beş eksi beşten yirmi. iki ile de yirmiyi çarparsak kırk. birden yüze kadar olan doğal sayılardan kırk tanesi yüz ile aralarında asalmış. Bu özelliğin kullanımının bize çok daha fayda sağlayacağı bir örneğe geçelim şimdi. beş üzeri yirmi, üç üzeri on beş, iki üzeri yetmiş nedir?
Şimdi burada üslü olarak ayrılmış olanlara baktığımızda hepsinin tabanı asal sayı. Daha fazla parçalamamıza gerek yok. Burası sadece beş çarpanlarından oluşuyor. üç, iki. Bunlar sırasıyla her biri birbiriyle aralarında asaldır. beş üzeri yirmi ile üç üzeri on beş aralarında asal. üç üzeri on beş ile de iki üzeri yetmiş aralarında asaldır. İkişer ikişer hepsi aralarında asaldır. O yüzden bunu bu şekilde ayırabilme hakkına sahibiz. beş üzeri yirmi, üç üzeri on beş, iki üzeri yetmiş. Devamında bu özelliğini kullanacak olursak Euler Totient fonksiyonunun beş üzeri yirmi eksi beş üzeri on dokuz. Bunun için de aynı şekilde bunu uygularsak üç üzeri on beş eksi üç üzeri on dört. Bunun için de aynısı iki üzeri yetmiş eksi iki üzeri altmış dokuz. Buna beş üzeri on dokuz parantezini alırsak beş eksi bir. üç üzeri on beş, üç üzeri on dört parantezini alırsak üç eksi bir. iki üzeri altmış dokuz parantezini alırsak iki eksi bir. Buradan da dört çarpı beş üzeri on dokuz, iki çarpı üç üzeri on dört, iki üzeri altmış dokuz var bir de. Onları da çarparsak sekiz çarpı, hadi şu sekizi de şuna verelim. iki üzeri üçtür o. beş üzeri on dokuz, üç üzeri on dört, iki üzeri yetmiş iki olarak cevap buluruz. Yani bu sayının birden bu sayıya kadar olanların içinde aralarında asal olanlarının adedi bu kadardır. Hesaplanıp söylenebilecek şekilde değil ama cevabımız budur. Euler Totient fonksiyonu ile ilgili ek özelliklerimizden ilki bu idi. Gelelim ikincisine. Bu da Fermat'ın küçük teoreminin işe yaramadığı durumlarda bize oldukça fayda sağlayan Euler Totient fonksiyonunun modüler aritmetiğe olan etkisiyle ilgili bir soru. A üzeri phi n, n'in Euler fonksiyonu bir kalanını verir mod n'e göre. Ama buradaki n ile a aralarında asal ise da asal ise. Fermat'ın küçük teoremi ne diyordu bize? Fermat'ın küçük teoremi buradaki n'in de n'in asal olması durumunda bunun bir eksiği olan üstte Fermat'ın küçük teoremine gelelim.
Fermat'ın küçük teoremi a üzeri n eksi bir bir sonucunu verecek, bir kalanını verecek mod n'de n asal ve n ile a aralarında asal ise. N'in asal olması gerekiyor. Fermat'ın küçük teoremi bize çok soruda fayda sağlar. Fakat şimdi bunun faydasına bir gelelim. Bizi şok eden bir modül aritmetik problemiyle karşılaştığımızda oldukça faydalı çözümler üretebilir. beş üzeri altı yüz yetmiş altının üç yüz altı ile bölümünden kalanı bulunuz. Yani bizim problemimiz şöyle bir problem. Denktir x mod üç yüz altı. Şimdi burada Fermat'ın küçük teoremi kullanabilme şansımız yok. Modumuz asal değil. Peki buradaki beş ve üç yüz altıya baktığımızda aralarında asallık gördük mü? Gördük. O zaman burada Euler Totient fonksiyonunun bize sağlamış olduğu bu özelliği kullanırız. beş ile üç yüz altı aralarında asal. O zaman beşin fi üç yüz altı, yani üç yüz altının Euler fonksiyonunda bir kalanını vereceğini biliyoruz. Mod üç yüz altıda. Bunu belirleyerek ardından bunun çözümüne ulaşacağız. Fi üç yüz altıyı hesaplayalım kenarda. Şunu bir asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük. yüz elli üç. üçe böldük. elli bir. üçe böldük. on yedi. on yediye böldük. bir. Bir hata yapmadık umarım. dokuz, on sekiz, on yedinin çarpımı on sekiz çarpı on sekiz üç yüz yirmi dört ediyor. Doğru yapmışız. Şunu yazalım içeride. Fi üç yüz altı eşittir fi iki çarpı üç yüz elli iki çarpı on yedi. Bu iki, üç yüz elli iki ve on yedi hepsi aralarında asal. Çarpım durumunda ayıralım onları. Fi iki, fi üçün karesi, fi on yedi. Buradaki sayı asalsa, Euler fonksiyonunun içindeki sayı asal ise Asal olduğu zaman birden bu sayının bir eksiğine kadar olanların hepsi P ile aralarında asal olur. Yani P eksi birdir bunun cevabı. Bunun cevabı direkt iki eksi bir. Bunları konu anlatımında konuşmuştuk zaten. üç üzeri iki yukarıda özelliğini vermiştim. üç üzeri iki eksi üç üzeri bir. on yedi. Bu da asal. on yedi eksi bir. bir çarpı burası dokuzdan üç çıkarttık altı. Burada da on yediden bir çıkarttık on altı. dokuzdan üç çıkarttık, evet altı, bir, tamam. Buradan doksan altı sonucuna geldik. Anladık ki beş üzeri doksan altı bir kalanını veriyor. Mod üç yüz altıda. Şimdi bunu beş üzeri doksan altının kaç tane bunun içinde olduğunu bir belirleyelim. altı yüz yetmiş altıyı doksan altıya bölelim. yedi defa var gibi. yedi kere altı kırk iki, elde var dört. yedi kere dokuz altmış üç, dört de elde altı yüz yetmiş iki. dört kalanını verdi. Bunu anladık ki bunun içinde yedi tane beş üzeri doksan altı var. Şurayı beş üzeri doksan altının yedinci üssü diyoruz. yedi ile bunu çarpınca altı yüz yetmiş ikiye geldik. Çarpı beş üzeri dört diye artmış olan kısmını ayırdım. Denktir x mod üç yüz altı. Burasının beş üzeri doksan altının bir kalanını verdiğini biliyoruz. Bunun yerine bir yazabiliriz. bir üzeri yedi çarpı beş üzeri dört x mod üç yüz altı. bir bir eder zaten burada. beş üzeri dört altı yüz yirmi beştir. altı yüz yirmi beşi üç yüz altıya bölersek iki defa var gibi. altı yüz on iki. Buradan da sonuç olarak on üç kalanına ulaşırız. Herhangi bir hata yaptık mı bir yerlerde? Yapmadık gibi duruyor. Buradaki kalanımız on üçtür. Bu şekilde devasa üslü sayıların asal olmayan bir şeyle bölümünden kalanı sorulduğunda buradaki Fermat'ın küçük teoremi asal olmadığında bu işe yaramadığı için Euler Totient fonksiyonunun modüler aritmetiğe önemli bir katkısı olan bu özelliği kullanırız. Bu videomuzu burada noktalayacağız. Euler Totient fonksiyonu ile ilgili dört beş tane ilginç sorular, kaliteli sorulardan oluşan örnek sorumuz gelecek. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.